Herkese selamlar. OKEx'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Dün Bitcoin önemli bir direnç seviyesini kazandı. Bitcoin bu direnci kazandıktan sonra hemen peşine gelen Ethereum ETF analisti Eric ve James'in spot Ethereum ETF'lerin onaylanmasıyla alakalı beklentilerinin %75'e yükseldiği haberinin piyasaya düşmesiyle beraber özellikle Ethereum ve sonrasında Ethereum betalarında ciddi bir yükseliş görüldü. Ethereum yükselmeye başlayınca altcoin'lerde genel olarak güzel bir yükseliş gördük. Şu an peki güncel piyasa ne durumda? Ethereum ETF'lerin onaylanmasına bir iki günlük bir süre kaldı. Ethereum ETF'leri onaylanır mı, onaylanmaz mı hala belli değil. Eğer ki Ethereum ETF'leri onaylanırsa zaten Ağustos ayında BlackRock gibi daha büyük şirketlerin Ethereum ETF başvuru sonuçlarını bekliyor olacağız. Hani bunları onaylarlarsa Ağustos ayında da BlackRock'ın Ethereum ETF'leri onaylanacağından dolayı muhtemelen Ethereum beta coin'leri yükselişini sürdürmeye devam edecektir. O noktada da hani takibimizde olan, daha sık trade edeceğimiz, daha sık grafiklerini inceleyeceğimiz pariteler olacaktır. Ama hani şu ihtimal de tabii ki göz önünde bulundurmak gerekiyor. İlla ki %100 onaylanacak diye bir şey yok. Çıkar son dakika Ethereum ETF'lerini reddettik derler. İlla ki bir kulp bulurlar. Veya Bitcoin ETF'inde de onaylanmadan önce fake bir haber gelmişti. O fake gelen haberle beraber market bir dump yemişti. Ondan sonrasında ETF onaylandı ve hızlı bir yükseliş gerçekleştirmişti. Bitcoin hani benzer hareketlerde olabilir. Hani bunu söylememdeki amaç hani hem gelebilecek fake haber ihtimali var. Biz bunu daha önceki Bitcoin ETF döneminde yaşadık. Onaylanmama ihtimali var. Hani onaylanırsa da hangi coinleri neden takip edeceğimizi birazcık daha böyle hazırlığını yapmaya çalışacağız. Tabii ki benim de spot portföyüm var. Hani orada genellikle Ethereum beta projelerinden çok fazla coin yok. Ethereum Fi var ve Ethereum ağındaki meme coin olan Pepe var. Hani onlar da zaten güzel yükselişler gerçekleştirdi. Hemen hızlıca şöyle bir Bitcoin grafiğiyle bakalım. Geçtiğimiz hafta hani çizdiğim grafiğin birebir aynısı aynı şekilde duruyor. Hani takip ettiğimiz, konuştuğumuz seviyelerin hani ne kadar düzgün çalıştığını siz de görebilirsiniz. Geçen haftaki videoyu izlemeyen arkadaşlar için hızlıca toparlamak adına hani bu alanı ben bir range olarak baz alıyordum ve hani bu range'in denge noktası, 0.5 noktası, EQ noktası, artık her ne diyorsanız bu bölgeyi kazandıktan sonra verdiği retestle beraber benim takip ettiğim ve bana göre önemli olan bir üst direnç bandı 67.255 seviyeleriydi.
Ben fiyat bu bölgeye geldiğinde spotta elimde olan coinlerden bazılarından kar alacağımı, neden kar alacağımı da aktarmaya çalışmıştım. İşte bunlardan bir tanesi Rune çok önemli bir direnç seviyesindeydi. Rune'den kar aldım. Pendle direnç seviyesindeydi. Pendle'dan kar aldım. AI projelerine dokunmadım. AI projelerine dokunmamamdaki sebepse çarşamba günü Nvidia'nın bilançosu açıklanacak ki beklenti zaten pozitif. Yani beklenti üstü açıklaması yönünde. Beklenti üstü bir açıklama yaparsa da özellikle başta Render sonra da AI coinlerinde gene ciddi yükselişler muhtemelen göreceğiz. O yüzden AI coinlerinde herhangi bir kar almadım. Tutmaya devam ediyorum. AI coinlerinde de Render var, Arkham var. Bitcoin direnç seviyesine geldiğinde kar aldığım miktarlarla da dün yapılar kırılınca BMX ve GRT'yi spot cüzdanıma ekledim. Onun dışında Pendle önemli bir direnci kazandı, trendi kazandı. O trend kırılımıyla beraber long almıştım. Onu geçtiğimiz haftaki videoda konuşmuştuk. BMX'e gene aynı şekilde scalp'li long pozisyon açtım. Hemen alıp çıktım. Gene bahsetmek istediğim altcoin'ler olacak. Bunlardan önce şöyle Bitcoin'in güncel bulunduğu alan ve fiyatın hani olası bir geri çekilmede nereye kadar gelebileceği konusunda şöyle hızlıca lafı uzatmadan başlayalım. Şu anki güncel görünümde ilk destek, hani Bitcoin bir geri çekilme yaşarsa eğer 67.800 67.255 bölgesi benim takip edeceğim destek bandı, fiyatı tutmasını bekleyeceğim destek bandı olacaktır. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber açıkçası benim beklentim hani bu range'in veya eski ATH bölgesini tekrardan test ederek hatta bu bölgenin de üzerine atmasını bekliyorum. Yani bu beklentim tam olarak buradan 80 bin dolar 90 bin dolarlara gidecek şeklinde değil. Hatta şu şekilde izah etmeye çalışayım. Nasıl ki destek bölgesinde range'in altına bir sarkma gerçekleştirdiyse bu bölgenin üzerine de attıktan sonra tekrardan benzer bir hareket gerçekleştirmesi mümkün. Fiyat burada oyalanır. Ondan sonra tekrar içeri girerse gene bizim takip edeceğimiz spotta eğer ki elimizde coin varsa veya spotta tuttuğumuz coinlerden işte güzel karda olanlar varsa ve birazcık USDT miktarını arttırmak istiyorsak bu bölgeye verdiği retest'te artık pozisyonlardan dediğim gibi kar alabiliriz. Düşüşlerde geri ekleme seçeneklerini düşünebiliriz veya işte bu bölgeden spot cüzdanı hedgelemek amaçlı short pozisyonlar düşünebiliriz. Ama tabii ki bu nokta hani fiyat bu bölgeye geldiğinde hem market dinamiklerini inceliyor olacağız hem de oluşan grafik üzerinde hani kendimize fiyatın yönüyle alakalı emareler bulmaya çalışıyor olacağız. Dediğim gibi buradaki benzer hareketi aynı range'in high noktası üzerinde yapma ihtimali de mevcut. İşte şu an baktığımızda Bitcoin ve altcoin'lerin birçoğunda filama yapıları dikkat çekiyor. Bu filama yapılarını da yukarı yönlü kırmasıyla beraber gelir bu bölgede oyalanır. Ondan sonra tekrardan range'in içine girer. Bir geri çekilme yaşarsa gene hedefi dediğim gibi range'in EQ noktası yani denge noktası olan ve aynı zamanda bizim fiyatı tutmasını beklediğimiz destek bandı 67.255 düzeltmesi olacaktır. Tabii ki bunu konuşmak için şu an henüz erken. Bu ihtimal kesin olarak gerçekleşecek değil. Fiyat beklediğimiz bölgeye de gelmeden Ethereum ETF'leri reddedilir, onaylanmaz. Bulunduğu yerden pat diye aşağıya düşecektir. O yüzden hem haber akışını hem de teknik anlamda fiyatın bize verdiği yapıları inceliyor, değerlendiriyor olacağız. Bitcoin dominansa bakacak olursak Bitcoin dominans işte dün Ethereum ETF'leriyle alakalı gelen haberle beraber ciddi bir düşüş gerçekleştirdi. Şu an için hani baktığımızda tepki alması muhtemel ilk bölge 54.55 seviyeleri olarak gözüküyor veya bir diğer ihtimal bulunduğu bölgeden yukarı yönlü çıkar. Bu bölgeden tekrar bir geri çekilme yaşarsa benim beklentim 53-50 bandına kadar Bitcoin dominansının geri çekileceği yönünde. USDT dominans grafiğine bakacak olursak USDT dominans grafiğinde şu şekilde bir yapı dikkatimi çekti. Yani bu yapı gerçekleşir gerçekleşmez. Yani bunu kestirebilmek çok mümkün değil. Bu noktada da eski destek olarak geçtiğimiz videolarda konuştuğumuz 4.63 seviyesine bir retest gerçekleştirdikten sonra tekrardan trend desteğine bir geri çekilme, yani 3.73 seviyelerine bir geri çekilme görebiliriz. Bu bölgede kaybedilirse benim finalde USDT dominanstaki beklentim 2.93 bölgesi olacaktır. Neden bu bölge? Hani baktığımız zaman yatayda bu bölgenin önemli olduğunu ve buradan bir tepki aldırabileceğini düşündüğümden dolayı bu bölgeyi takip ediyorum ve aynı zamanda hani çalışır çalışmaz orası ayrı bir konu. Sadece dikkatimi çektiği için böyle Power of Three formasyonu da dikkatimi çekti. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Ethereum ile alakalı bundan önceki bütün videolarda hep aynı grafik üzerinden anlatmaya çalıştım. Hep aynı grafik üzerinde örnekler verdim. İzlemeyen arkadaşlar varsa tekrardan şu şekilde belirteyim. Baktığımız zaman fiyat sürekli olarak yüksek dipler yapıyordu ve düşük tepeler yapıyordu. Sonrasında bu düşen trend yapısında kırmasıyla beraber bizim yatayda destek olarak konuştuğumuz 3065-3050 bölgesine verdiği retestten sonra Ethereum ETF'leriyle alakalı gelen haberle beraber ciddi ve güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu noktada yataydaki ilk direnç bandı olarak takip edebileceğimiz 3730-3680 bandından şu an için bir tepki almış görünüyor. Yani fiyat tepki almış derken hani bu bölgeden bir kar satışı olabilir. Veya işte direnç diye shortlayanlar olabilir. Hani fiyat bu bölgede oyalanıyor. RSI rahatlatıyor. Bu bölgede yani biraz daha böyle gitgeller yapıp filama yapısı oluşturup bu filama yapısını kırmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü hareketini sürdürme ihtimali mevcut. Fakat altını çizerek şu uyarıyı yapmak istiyorum. Ethereum ETF'leri ile alakalı açıklama gelene kadar bu filama yapısını yukarı yönlü kırar. 3750'lere gelir. Sonrasında gelebilecek Ethereum ETF'lerin reddedildiği haberiyle beraber tabii ki de takdir edeceğiniz gibi hiçbir şekilde teknik çalışmaz. Nasıl ki ETF analistlerin beklentilerini %75'e çıkartmasıyla beraber şu hareket geldiyse Ethereum ETF'lerin reddedilmesiyle beraber de aynı sertlikte düşüş görülecektir. O yüzden mutlaka ama mutlaka en azından bu haber gelene kadar veya bu açıklama gelene kadar marjin işlemlerinizde özellikle stop koymanızı, hatta stop limit koyuyorsanız bir de ekstra yanına stop market koymanızı ben kendi adıma öneririm. Çünkü ben o şekilde işlem alıyorum özellikle bu sıralar.
Dediğim gibi şurada zaten çok uzun bir süre kalmadı. 23'üydü yanlış hatırlamıyorsam. 23'ü mü 24'ü mü ne, o civarlarda bir şeydi Ethereum ETF açıklaması. Bu ihtimali göz önünde bulunduracağız ve ona göre tedbirimizi alacağız. Ethereum'dan sonra Ethereum betalarında şöyle hızlıca bir bakalım. Ethereum Classic'e genel anlamda baktığımızda 29.90 seviyesi şu an fiyatı tutabilecek ilk destek bandı. İlk direnç bölgesi olaraksa 33 seviyesi, yani bunu sürekli olarak dile getiriyorum. Grafik üzerinde bulunan imbalansı doldurduktan sonra fiyat bir geri çekilme yaşıyor. Bu noktada Ethereum Classic'te gene flamamsı bir yapı oluşacak gibi duruyor. Fiyat hani bu video yayınlanana kadar işte şöyle bir hareket gerçekleştirir. Sonrasında bu bölgeyi kazanmasıyla beraber yükselişini devam ettirecektir. Olası bir geri çekilme durumundaysa 29.90 seviyesi ilk destek bölgesi olsa da 29.20 bölgelerinde test etmesi mümkün. O yüzden hani Ethereum Classic'te pozisyon almayı düşünüyorsanız %3'lük bir alan hani iki kademe şeklinde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hani direkt olarak buradan pat diye girmenizi açıkçası çok önermem. Çünkü bir alt desteğe gelme ihtimali de mevcut. Hani şöyle genel anlamda dediğim gibi marketteki hangi pariteye bakarsanız bakın, eğer ki piyasa yükselecekse bulundukları alanda filama yapısı çizip, yani fiyat hani baktığınız zaman şuradaki yükselişte RSI overbought oluyor ve sonrasında 88 89 seviyelerine kadar bir yükseliyor. Sonrasında RSI rahatlatmak ve işte grafik biraz dinlenmek adına bulunduğu alan içerisinde böyle filama yapısı oluşturup sonrasında bu filamayı da yukarı yönlü kırıp yükselişini devam ettiriyor ki zaten filamaları bilmeyen arkadaşlar varsa bull piyasalarda veya böyle narratifi olan coinlerde devam formasyonudur. Genellikle de güzel kazançlar elde etmemizi sağlıyor bu yapılar ki yani marjin yapan birçok arkadaşın bunu takip ettiğini, buna göre işlem aldığını düşünüyorum. ENS'ye bakacak olursak ENS'de tıpkı Ethereum'da olduğu gibi düşen trend yapısını kırmasıyla beraber agresif bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu noktada geri çekilme yapması durumunda 18.50-18 dolar seviyesi ilk destek bandı. Bu bölgenin de altına bir sarkma gerçekleştirirse 16.2 seviyelerine kadar ENS'de de bir geri çekilme görebiliriz. Hani gelir gelmez ayrı bir konu. Ben hani destek seviyelerini belirteyim ki en azından fiyat bu bölgelere geldiğinde ona göre aksiyon almayı düşüneceğiz. Şöyle daha kısa zaman diliminde bakacak olursak da gene baktığımız zaman filamalık mumlar duruyor. Fiyat gelir şöyle tekrardan yükselir, tekrar geri çekilir. Sonrasında bulunduğu filama yapısını yukarı yönlü kırarsa o noktada fiyata dahil olmayı, özellikle marjin tarafta dahil olmayı planlıyorum. Şu an için hani benim ENS'de takip ettiğim fiyat hareketi, fiyat yapısı açıkçası bu şekilde. Dün gelen haberle beraber baktığımızda %52, %53 civarında sert bir yükseliş gerçekleştirdi ve fiyat hani bak az önce de dediğim gibi RSI overbought olduğu için şu anda bulunduğu alan içerisinde yani %50 yükselen bir parite %7,5 bir geri çekilme yaşadı ki bunun da çok normal olduğunu düşünüyorum.
Bu bölgede oyalandıktan sonra Ethereum ETF'i de onaylanırsa tekrardan yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Veya ya ben Ethereum betalarda hiçbir işlem almadım, şu anda da hani almaktan açıkçası çekiniyorum diyen arkadaşlar varsa risk almayıp haberi bekleyebilirsiniz. Gelen haberle beraber anında pozisyon alarak hani news trade'de yapabilirsiniz. OP hani hangi videoda konuşmuştuk bilmiyorum. Gene benim takip ettiğim ve önemli olduğunu düşündüğüm ilk bölgeden şu an için fiyat bir tepki almış durumda. Daha geniş açıdan baktığımızda hani önemli bir SR flip bölgesi. OP de eğer yükselişini devam ettirecekse tekrardan işte biz 4 dolar 5 dolar seviyelerinden bahsedeceksek bu noktada 3.01 3.02 bölgesi önemli olacaktır. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber OP'de de yükselişini devam ettirmek isteyecektir. Açıkçası hani olası bir geri çekilmede OP işte şuradan alırım demek istemiyorum. Çünkü çok önemli bir direnç seviyesinde. Hani gelip de bu bölgelerden alıp riske gireceğime bu bölgeyi kazandıktan sonra artık önündeki en büyük engeli aştıktan sonra işlem almak, değerlendirmek bana daha güvenli geliyor. Tamamen ben marjinde işte %1, %2 stop olarak riskimi ayarlayabilirim diyen arkadaşlar varsa gene fiyat gelir bu bölgede şu şekilde filama yapısı oluşturur. Bu bölgenin kırılımıyla beraber de zaten bu direnci de kazanacaktır. O yüzden OP'de de gene benzer filama yapısını takip ediyor olacağım en azından kendi adıma. Ethereum Fi ile alakalı beklentimi, düşüncemi geçtiğimiz haftaki videolarda belirtmiştim. Gene benim spotta elimde tuttuğum coinlerden bir tanesi. Ben şu bölgeyi kazandığında almıştım. Sonrasında işte şuradaki süreç boyunca elimde zararda tutmaya devam ettim. Kendi içerisinde hani şu alan içerisinde oluşturduğu düşen trend yapısını kırmasıyla beraber tıpkı Ethereum grafiğinde olduğu gibi aslında düşen trend yapısını ve aynı zamanda Ethereum ETF haberiyle beraber de bu yapıyı yukarı yönlü kırıp güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Hani bu bölgeyi değerlendiren olduysa %25'lik güzel bir karlılık sağladı. Benim henüz maliyetime gelmiş değil. 4.38 seviyeleri benim maliyetim. Geçtiğimiz haftalardaki videoda hani fiyatın bu bölgede likiditeler bıraktığını, bu bölgeyi temizlemek isteyebileceğini söylemiştim. Bu noktada da bir alt destek bandı olan 3 dolar 2.85 bölgesinde Ethereum Fi'ye ekleme yapacaktım. Fakat bu bölgeye geldiğinde ekleme yapmadım ve açıkçası zaten zararda olduğu için ve hani umudu kestiğim için de bu bölgede likidite hareketinin gerçekleştiğini ve sonrasında şu retesti kaçırdım. Takip edemedim. Umarım bu bölgeden elinde bulunan veya bu bölgedeki likiditeyi takip eden arkadaşlar değerlendirmiştir ve güzel karlılık sağlamıştır. Gene Ethereum Fi'de de 4.82 bölgesi önemli bir direnç bandı. Açıkçası benim beklentim Ethereum Fi'de hani bu bölgeyi kazandıktan sonra asıl yükselişini bu bölgeyi kazandıktan sonra devam ettirmesini bekliyorum. 4.82 seviyesi kazanılmadan hani birazcık daha temkinli olmakta fayda olacaktır. Şu an 4.19 4.20 seviyeleri ilk direnç bandı. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber 4.82 seviyelerini test etmek isteyecektir. Gene bu bölgenin kazanılmasıyla beraber retesti takip edip değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Ethereum ve Ethereum betalarından sonra Nvidia'nın bilanço açıklamasıyla beraber fiyatına pozitif etki edebilecek AI projelerinden bazılarını da bu videoda sizler için değerlendirmek, incelemek istedim. Geçtiğimiz haftaki videolarda Near'da 7.68 seviyesinin önemli ve güzel bir bölge olduğunu konuşmuştuk. Hani bu bölgeyi ben değerlendiremedim. Değerlendiren varsa eğer %5 civarında bir karda olası bir geri çekilme durumundaysa ben bu yapıyı genellikle trade ediyorum ve o yüzden hani böyle videolarda ara ara hatırlatma yapmak istiyorum. Hani baktığımız zaman fiyat destek bölgesinde retest veriyor fakat sonrasında son tepesinin üzerine attıramıyor. Bu noktada da benim genellikle beklediğim seviye bir alt destek bandı oluyor. Marketten anlık bir geri çekilme yaşanırsa 7.41 seviyesi benim takip edeceğim, alım yapacağım bölge olacaktır. Hani tekrardan bu bölgeye geldiğinde açıkçası alım yapmayı düşünmem ki zaten elimde yeterince AI projesi olduğunu düşünüyorum. Gene elinde AI projesi olmayıp Near almak isteyen arkadaşlar varsa şu an için ilk destek bandı 7.68 fakat benim beklediğim gelirse alırım dediğim bölge 7.41 bölgesi olacaktır. Fiyat buraya geldikten sonra tekrardan 7.68 üzerine atması gerekiyor ki yükselişini devam ettirebilsin. Render güzel bir yükseliş performansı sergilemişti. Hani yaşadığı düşüşten sonra, düşüşünü tamamladıktan sonra güzel bir yükseliş performansı gerçekleştirmişti. %60 civarında bir yükseliş gerçekleştirerek hani benim de cüzdanımda var. Güzel kar ettirdi. Şu an baktığımız zaman hani bulunduğu alan içerisinde bu yükselişten sonra fiyat yani bu yükselişi gerçekleştirdikten sonra 9.76 ve 11 dolar aralığında konsolide oldu ve baktığımız zaman gene filamamsı bir yapısı mevcut. Bu yapıyı yukarı yönlü kırmasıyla beraber Render'da tekrardan yükselişini devam ettirerek ATH yapmak isteyecektir ki eğer ki Nvidia'nın bilançosu beklenti üstü gelirse Render'da bu ATH'ı çok rahat bir şekilde getireceğini düşünüyorum. FET gene aynı şekilde takip ediyorum grafiği. Benim için önemli olan bölge 2.43 2.36 bandı kazanıldı ve şu anda baktığımızda yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Bu noktada kazanmasının önemli olduğunu düşündüğüm şu anki ilk direnç bandı 2.58 2.54 bölgesi. Bu bölgede kazandıktan sonra tekrardan yükselişini devam ettirip FET'te ATH yapmak isteyecektir. FET'ten sonra AGIX'e de bakacak olursak gene grafiğini aynı şekilde takip ettiğim önemli bir bölgede olduğunu düşündüğüm paritelerden bir tanesi şu an bulunduğu seviyeyi kazanmasıyla beraber, hatta ben bu analizi Discord'da paylaştım. Hani bu bölgenin kırılım ve retesti gerçekleşirse bir long pozisyon almak istiyorum. 1.16 1.17 seviyeleri de bir üst direnç bandı olacaktır. Hani aşağı yukarı baktığımızda %10'luk bir karlılık getirmesi mümkün. AGIX'ten sonra videomuzun sponsor olan ve kendi kullandığım marjin işlemlerimin büyük çoğunluğunu yaptığım borsa olan OKEx'in kampanyasından bahsetmek istiyorum. Hani Türkiye'deki kullanıcıların özel Apple MacBook Pro, iPad Pro, PlayStation 5 ve binlerce USDT'nin bulunduğu çark benzeri bir kampanya başlattılar. Güzel ödüller var. Hani belli olmaz, nasıl olsa hacim yapıyorsanız. Zaten OKX kullanıyorsanız yapmanız gereken tek şey kampanyanın linkine tıklayıp katıl demeniz. Hani video öncesinde katıldım. O yüzden çok fazla henüz hacim yapamadım. Hani iki tane sandık açma hakkım bulunuyormuş. Mesela bir tanesini beraber açalım. 1 dolar verdi, sağ olsun, teşekkürler. Bir diğerini açtığımızda gene 1 dolar verdi. 2 dolar havadan gelmiş oldu. Gene ekstra yaptığım hacimlere göre gene sandık açma hakkı verecek ve işte TradingView Plus üyeliği gelir veya işte 300-500 dolar ödül çıkar veya ne bileyim belki şansımız yaver gider. PlayStation 5 çıkma ihtimali de mevcut. İşte hani burada zaten yazıyor, baktığın zaman bir aylık TradingView Plus ödülü kazanmış birisi. Başka bir kullanıcı gene TradingView Plus ödülü kazanmış. OKX kullanıyorsunuz. Yaptığınız hacimler boşa gitmesin. Hani belli olmaz. Şans tamamen. Buradaki fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. AGIX'ten sonra son olarak birkaç tane gözüme güzel gelen parite mevcut. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aptos çok uzun zamandır sessiz kalan, beklentilerin yüksek olduğu fakat yatırımcısını mağdur eden coinlerden bir tanesi oldu ve hala altcoin'lerin birçoğu şuradaki hani range alanının boyun bölgesini test etti ve hatta bazıları da bu bölgeleri kazanarak yükselişini devam ettirmiş olsa da Aptos hala beklentileri karşılayamadı. Beklenen yükselişi gerçekleştirmedi. Bu noktada ben Discord grubumuzda bu analizi paylaşmıştım. Trend kırılımıyla beraber Aptos'ta pozisyon aldım. Olası bir geri çekilme durumundaysa 8.70 seviyesi ilk destek olarak fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz seviye olacaktır. Buradan aldığı tepkiyle beraber 10.38 seviyesi dediğim gibi ilk önemli direnci olacaktır ve bu bölgeyi kazanırsa eğer ondan sonra artık stop taşıyarak kar alarak pozisyonu tutmaya devam edebilirsiniz. Aptos'tan sonra Inj gene güzel bir yükseliş performansı gerçekleştirdi fakat kaybetmiş olduğu önemli destek bandını henüz kazanabilmiş değil. 30.21 bölgesine alarm atıp mutlaka takip etmenizi öneririm. Hani tepki aldı 19 dolar seviyesi, evet güzel bir bölgeydi. Fakat kaybetmiş olduğu destek seviyesini tekrardan kazanması gerekiyor ki biz Inj için tekrardan üst direnç bölgelerini konuşmaya başlayalım. SNX gene benim takip ettiğim, dün Discord'da paylaştığım long pozisyon aldığım paritelerden bir tanesi. Düşen trendini kırmasıyla beraber %10'luk güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Benim SNX'te takip ettiğim gene önemli olduğunu düşündüğüm bölge 3.25-3.40 seviyesi SNX'in kazanması gereken önemli direnç seviyesi olacaktır. Gene aynı şekilde bu bölgeye alarm atarak takip edebilirsiniz. Olası bir geri çekilme durumundaysa 2.73-2.70 bölgesi ilk destek bandı olacaktır. Hızlıca Solana grafiğinden de bahsedecek olursak videoları izleyenler hatırlayacaktır. Fiyatın tepki almasını beklediğim ve yani kazanması gereken önemli bir bölge olduğunu söylediğim alan 160-155 bölgesiydi. Fiyat bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber likiditelerin bulunduğu alana kadar bir yükseliş gerçekleştirerek hani bu bölgenin kısmi likiditelerini temizlemiş görünüyor. Olası geri çekilmede gene şu an için fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz destek bandı bana göre gene aynı seviye. Olur da bu bölgeye bir geri çekilme yaşarsa Solana'yı da mutlaka spot'tan almak istiyorum. Solana'dan sonra son olarak şöyle bir AVAX'tan da bahsedecek olursak AVAX'ta gene önemli bir direnç seviyesini kazanmış durumda. Şu anda bu bölge üzerinde fiyat tutunmuş olsa da hani olur da market bir geri çekilme yaşar, bu bölgeyi kaybeder. O noktada bir alt destek bölgesi olarak benim takip ettiğim seviye 37.66 bölgesinin tepki aldırmasını beklediğim seviye olacak. Son olarak şöyle GRT'den de bahsedecek olursak GRT'de de gene benzer şekilde geçtiğimiz haftaki videolarda buradaki range yapısından konuşmuştuk. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an 0.355 0.306 seviyesi GRT'nin de kazanması gereken ilk önemli direnci olarak ben takip ediyorum. Olası bir geri çekilme durumundaysa gene 315-305 bölgeleri fiyata tepki almasını beklediğim destek bandı olacaktır. Bu haftaki videoda benim bahsetmek istediğim altcoin'ler bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videonun başında, ortasında, yani genellikle birçok grafikte örneğini vermeye çalıştığım gibi birçok paritede filama yapısı mevcut. Fakat şurada habere çok fazla bir şey kalmadı. Bu filama yapılarını değerlendirmek istiyorsanız bile mutlaka ama mutlaka Ethereum ETF ile alakalı hani red gelme ihtimalini düşünerek ona göre riskinizi ayarlayıp stoplarınızı koymayı mutlaka ihmal etmeyin. OKEx'in güzel bir kampanyası var. OKEx hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında yer alan %40 indirimli referans linkiyle üye olup bu kampanyayı da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese şimdiden güzel, bol kazançlı günler.